Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani kaldığımız yerden derken ben ofiste devam ediyorum video çekmeye gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar Anime Fighting Simulator oynuyoruz. Çünkü çok güzel bir güncelleme getirmişler oyuna. Hatta bir değil de iki tane güncelleme getirmişler. Benim sevdiğim. Onun dışında boss falan getirmişler. Başka şeyler de eklemişler ama oralarıyla çok ilgilenmiyorum. En çok ilgilendiğim şey yeni bir güç getirmişler arkadaşlar ve ikincisi olarak oyunda grup kurabiliyorsunuz. <clears throat> Bu sol tarafta arkadaşlar Champions'lar var. Bu Champions'lara tıklıyorsunuz. Burada e, şu anda benim herhangi bir şampiyonum yok. Çünkü daha açmadım henüz. <clears throat> Burada arkadaşlar retry dediği işte böyle oranlar var. Hangisi daha güçlü, hangisinin daha az e, çıkma olasılığı var, hangisinin daha çok çıkma olasılığı var. Buradan görebiliyorsunuz. Sanji, ya Sanji de fena değil ama çok düşük yapmışlar ya. Levi'yi bilmiyorum. Kilo, o Kiloa'yı da düşük yapmışlar ya. Kiloa'yı severim. Sakura tamam oldu. Bence burada olması gerekiyordu Sakura'nın. Böyle gidiyor arkadaşlar bir sürü. En güçlü de kim var bilmiyorum. Boros kimdi ya? Ben gerçekten bunu tanımıyorum şu an Boros'u. Vegeta'nın ne işi var mesela burada, onu da bilmiyorum. Naruto tamam. Luffy yok abi. Aa, Luffy'yi buraya koymuşlar. Luffy'yi gereksiz görmüşler galiba. Ya çok güzel karakterler var. Bence çok saçma yapmışlar bu dizilimi. Neyse. Nereden açıyorsunuz arkadaşlar? Buradan açıyorsunuz. Burada size diyor ki beş bine almak ister misiniz diyor. beş bin Chikara elması mıydı? Öyle bir şeydi galiba bu. Ben bayağıdır oynamıyorum bu oyunu bu arada. beş bin vererek alabiliyoruz. Şimdi beş bin verip alalım mı? Hadi bir tane alalım bir dakika. Bir tane açacağım. Ne gel? Ya abi ya. Abi ya. Sakura ne ya? Abi Sakura geldi ya. Oo. Lan D C'ye yazmayın oğlum. Gruba şey normal oyuna yazın. Güç açtınız mı siz buradan? Bu yıldırım çakan kim buraya? Ya bana Sakura çıktı ya. Bu ne ya? Sakura en kötüsü ya. Ne işe yarıyor Sakura? Neyse dört saniyede bir yüzde yirmi daha fazla çakra veriyormuş. yüzde üç de e, her beş saniyede bir canımızı arttırıyormuş. Ya bilmiyorum, ben Sakura'yı sevmedim, şu an değiştireceğim ya. Bu ne ya? Bir bakayım ama önce bir dakika, önce bir bakalım. Allah yanlış yere girdik. Tamam, ne yapıyoruz? Bir video. Summon ne ya? Oldu mu şimdi? Sakura var mı? Aha yanımda. Aa Sakura var yanımda şu anda. Abi peşimden geliyor. Gelme lan peşimden. Bir dakika gelme, bir dakika peşimden gelme bir. Kız bak, kıza bak peşimi bırakmıyor ya falan <laughs> diyormuş.
Abi Sakura var ama ben şu an beğenmedim ya. Ben değiştirmeyi düşünüyorum. Oha, durduk yere çakra verdi şu an bana. Hala durduk yere çakra veriyor. Hem de yirmi altı K veriyor. Of, çok iyi. Böyle durduğumuz yerden çakra kasabiliyoruz. Ha, anladım. Abi değiştireceğim ama ben gene de ya. Sakura ne alaka ya? Allah Allah, değiştireceğim. Bir dakika, başka bir tane seçelim. Başka bir tane istiyorum. All Might mı? All Might hangisi? Burada olmayan bir şey çıktı bana o zaman. Aa yok, burada <laughs> varmış lan, tamam pardon. Ya yeşil geldi gene. Abi doğru düzgün niye bir şey çıkmıyor ya? All Might ne işe yarıyor? Auto Trains of... Aa, Strength and Durability diyor. Her dört saniyede bir bu geliyormuş. Aa çak. Aa bir dakika, Sakura gitmedi, yanımda duruyor. Ha o zaman birden fazla satın alabiliyoruz. Bir daha bak, bir dakika, değiştireceğim şimdi bunu. Bunu değiştireceğim, bunu takacağım. Nerede? Aa geldi adam. Adamımız geldi. Oo, güçlü karakter, bak bak. Elektrik mi atıyordu? Bu ne atıyordu? Bilen var mı bunu? Bu elektrik mi atıyordu lan? Oğlum Korece niye yazıyor bunlar? Niye yanımızda Koreliler var? Benim yüzümden galiba. <laughs> Şeye yazın, normal oyundaki chat'e yazın. Ben sizi korona yazıyor bir tanesi. Oha! Oğlum ben buna nasıl geçtim? Bir şey söyleyeceğim. Ben bu gö- ben oyunu bayağı unuttum bu arada ya. Luffy oldum şu anda. Abi döverim bak. Physical Strength ile Durability veriyor şu an durduk yere. Ama çok az veriyor tabii ki. Biz bununla şey antrenman alanlarına gidersek herhalde bayağı bir işe yararlar. Bunların başka bir özellikleri yok mu? Sadece böyle durduğumuz yerde bize bir şeyler veriyorlar galiba. Ben doyamadım. Bir tane daha açmak istiyorum. Bir tane daha açacağım. Abi düzgün bir şey çık ne olur ya. Levi çıktı ya. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım ya. Düzgün bir şey niye çıkmıyor ya? Auto Trains yüzde otuz. Aa bak bu aslında fena değil. Nasıl uçuluyor? Space'e basılı tutup W'ye iki kere basıyorsunuz. Değiştirmişler bayağı bir şey, saçmalamışlar ya. Normalde C T R L ve Space'e basıyorduk. Şimdi W yani Space'e basıp W'ye iki kere basmanız gerekiyor. Bayağı bir değiştirmişler. Ya Chikara şeyi kalmadı, bana güzel bir şey çıkmadı ya. Neyse başka bir yerlere bakalım. Burada çok oyalandık ya biz.
Şimdi ben mesela buradayken iki yüz, bir dakika. Bir dakika, iki yüz yirmi, yirmi dokuz veriyor. Buradayken ne veriyor? kırk beş. Oo tamam. Alana gidince artıyor. Şu an yüz kat da arttı. Tamam, güzel. Bu böyle yanımda takılacak mı sürekli ya? Ben kendimi kötü hissediyorum. Benim bodyguard'ım mı yoksa bu benim? Evet, bu benim bodyguard'ım olabilir şu an. Uçmayı nasıl bırakacağız? Allah'ım çıldıracağım. Aynı şekilde bırakıyoruz uçmayı da. Niye yıldırım çakılıyor sağdan soldan? Kim yapıyor onu? Kim benimle dövüşmek istiyor? Abi çocuğa vurdum, öldü lan direkt. Hiç yaşama şansı yok. Zaten çok güçlü. İkinci olayımızı gösterelim. İkinci olayımız grup kurma var. Takım kurabiliyorsunuz mesela. Şöyle takım kuralım bir tane. Şuradaki topluluk işaretine basıyorsunuz arkadaşlar. Create group diyor. Büyük bir ihtimalle e, oyuna girdiğiniz zaman sadece bu çalışıyor. Yani server'a girdiğiniz zaman e, çalıştırabiliyorsunuz. Sonra çıkarsanız tekrardan kurmanız gerekecek. Yani kalıcı bir grup değil anladığım kadarıyla. O an server'da oynadığınız zaman kurabiliyorsunuz bir takım. Öyle anlıyorum ben şu anda. Şimdi bizden birilerini ta-, e, invite yapalım. Şimdi takım oluşturduk mesela arkadaşlar. Şu an beş kişiden beş kişilik bir takım oluşturabiliyorsunuz. Bizde dört kişi var. Zaten yeter de şu anda. Şu anda birbirimize vurursak büyük bir ihtimalle işlemeyecek. Bir dakika gelin bir. Buraya bir gelin. Vur bana. Kerem vursana bana. Nereye gidiyorsun? Vur. Bak gördün mü, işlemiyor. Takım olduğumuz için şu anda birbirimize vuramıyoruz. Takım lideri benim zaten yazıyor. Grup Oryon Özer yazıyor. Mesela eğer benim grubumda oldukları için mesela grup Oryon Özer yazıyor. Bende de grup lideri yazıyor. Yani takım olduk mu ne oluyor bilmiyorum. Yani şu anda ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle mesela şey yapalım. Bir güç kasalım. Herkese eşit güç mü gidiyor acaba? Size bir şey kazanıyor musunuz? Kazanmıyorsunuz değil mi? Siz bir şey kazanmıyorsunuz. O zaman ne takım olunca ne oluyor yani, onu anlamadım. Ya bir getirisi yok galiba bize bunun. Sadece birbirimize vuramayacağız o kadar. Anladığım kadarıyla. Niye uçamıyorsun? Space ya uçma tuşu için space tuşuna basılı tut. İki kere de W'ya bas.
Anladın mı? Değiştirmişler uçmayı. Niye değiştirdiklerini ne alaka onu anlamadım yani. Eskiden C T R L Space'e basıyorduk ne güzel. Ben de uçmak için biraz çabaladım yani, bayağı bir zor. Yani artık alıştım da. Benim güçlerden bir tane eksik var. Bir dakika, hangisiydi o? Yok bu değil. Power mıydı? Power'lardan olması lazım. Yok, Special'lardan pardon. Bu Grimoires bende eksik. Onu alacağım. Grimoires alacağım. Lan neyi unuttuk? Daha demin söyledim. Space'e basılı tutup iki kere W'ye basacaksın ya. <laughs> Şimdi söyledim ya. <laughs> Ben bir gidip güç alacağım. Bende dokuzuncu güç yok. dokuzuncu güç yok. Onu açmadım. Ha bu arada bak ben şeyi göstermek istiyorum ya. Bir dakika dur. beş numaralı gücümü göstermek istiyorum. beş numaralı güç. Yok beş değil miydi? Hangisiydi lan? Ha sekiz. sekiz sekiz tamam. beş sen bir git abi. sekiz gel. Ya sekiz çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Şuraya bakın ya bak. Bir dakika ineyim ya. Eski yöntemle inmeye çalışırım. Abi sekiz numaralı güçte yarı ateş yarı e, buz gücü var. Ve benim bak kapatayım bir dakika. Benim sol tarafım zaten buz. Sağ tarafım ateş ve denk böyle denk gelemez ya. Bu kadar denk gelmemeli yani. Bilmiyorum. Tamamen benim için yapmışlar sekiz numaralı gücü. Şuna bakın ya. E herkes de bu çıkmıyor. Başka şeyler de çıkabiliyor. Bana bu çıktı. Ben burayı görmedim daha önce. Burası da yeni gelmiş gibi duruyor ama bence yeni değil de olabilirdi. Bilmiyorum. Ben burayı daha önce görmedim. Zaten ilk defa görüyorum. Alacağım şimdi bir tane. Ne çıktı? Ya abi zaten en kötüsü neyse o çıksın bir zahmet. İyisi çıkmasın ha. Ortadaki çıktı. Ortadaki ne işe yarıyor acaba? Bir bakalım. Büyük bir ihtimalle bunu kapatmam gerekecek. dokuz dokuz olması lazım aynen. dokuz. Ne oldu? O önümde bir şey oldu şu an. Önümde kitap var bir tane. Abi şu uçma işi çok sakat yapmışlar ya. Ben uç, uçarken unutup eski sistemle uçmaya çalışıyorum, inmeye çalışıyorum. Niye değiştirmişler ki onu anlamadım. Neyse bu kitap ne işe yarıyor? Z'ye bas, X'e bas, C'ye bas diyor. Bakalım Z'de ne var? Tornado var herhalde. Ha. Wow, güzel, cool bir hareketmiş ha. O zaman C'ye basalım abi. Tornado atıyor. X vardı bir de. X'e basmış mıydık? Oo, bu da iyiymiş. Yani iyi gibi, bilmiyorum yani. Güzel de en iyisi ne abi yapıyor acaba? En iyisini merak ettim. Abi en iyisi çık ne olur ya, uğraştırma bizi ya.
Çıkmadı. Neyse bunun da güçlerine bakalım o zaman. Bir dakika, dokuz. dokuza basayım. Bundaki de mavi. Mavi bir kitabımız var. Gene C'ye basalım. Oha, zırh mı kaplandı? O iyiymiş ama geçici olması kötü olmuş. Yani idare eder. Çok da görselleri daha çok seviyorum. Ben görsel efekti olsun da ne olursa olsun yani. Beğenmedim abi. Hakikaten çok kötü ya. Bize en iyisinden çıkmaz mı ya? Bir tane videonun hatırına. Aha, çıkarttım. En iyisini çıkarttım sonunda ya abi. Ne uğraştırdınız ya. Altı üstü üç tane seçenek var zaten. Hemen takalım bir dokuzu. Oo, siyah kitap. En iyisinin olmasının nedeni bu galiba. Siyah kitap olması. Bir dakika, yanlış yere bastım. C'ye basıyorum. Uf. Abi çok iyi ya. İşte bundan bahsediyorum ya. Görsel olsun bana, başka bir şey olmasın yani. Basalım. Oha, bu ne lan? Oha, bu da çok iyi. Bu ne? Of, eline başka kılıç aldı bu sefer. Ama yani şöyle bir aşağı salladı böyle. Bu ne lan? Hiç sallamasaydın. Bir işe yarıyor mu acaba bu? <laughs> Anlamadım. O kılıç sallamayı anlamadım. Diğer ikisi güzelmiş. Bayağı iyiymiş hatta. Abi şu uçma işini bayağı sıkıntılı yapmışlar. Çok zor ya. Evet arkadaşlar, güncellemeler böyleydi. Ee, grup kurabiliyorsunuz ki böylece birbirinize saldırmamış oluyorsunuz. Herhangi bir güç kullanırsanız e, grubunuzdaki arkadaşlarınız zarar görmemiş oluyor. Umarım arkadaşlar sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bana destek olmak için abone olmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.